Merhaba.
Merhaba.
Kaç gündür nerelerdesin? Teyzem merak ediyor. Zülal de hasta.
Nesi var?
Bir kaza geçirdi.
Zülal bir kaza mı geçirmiş? Olamaz. Yoksa kendine bir şey yapmış olmasın? Allah'ım.
Nejat.
Geldim yavrum. Duyar duymaz geldim.
Duymasan gelmeyecektin değil mi? Elimi tutar mısın? Neden kaçtın?
Tattığım büyük mutluluğu içime sığdıramadım Zülal. Beni bağışla.
Senin bir suçun yok ki. Hiç olmadı. Asıl sen beni bağışlamalısın Nejat. Samanyolu'ndan gidilen mutluluk ülkesi bir masaldı değil mi Nejat?
Yeter be! Biliyordum. Bana oyun oynadığınızı en başından beri hissediyordum.
Namık saçmalama. Kendine gel. Dışarıda konuşalım lütfen.
Madem birbirinizi seviyordunuz, neden evlenmediniz? Neden beni bu oyuna alet ettiniz? Ne istediniz benden?
Namık sakin ol, beni dinler misin?
Aramızda hep bir gölge vardı. Benimle evlendin ama bütünüyle hiç benim olmadın. Bunu hep hissettim. Ya bana namus dersi vermeye kalkan adamın yaptığına ne demeli?
Yeter, saçmaladın. Sus.
Birbirinizi sevdiğiniz yalan mı? Yalan diyebilir misin? Söyle! Yemin et!
Lütfen yeter.
Söyle, yalan mı?
Evet sevdim. Ama ben sevdim. O değil. Ve sana hiç ihanet etmedi. Etmedi ki.
Ama seninle artık bitti Namık.
Zülal.
Seninle bir dakika bile yaşayamam.
Defol. Evimden de, hayatımdan da defol.
Onun yüzünden değil mi?
Hayır, senin yüzünden. Sen benim ayarımda biri değilmişsin. Yanılmışım. Ayrılacağız.
Duydun işte. Neden defolup gitmiyorsun?
Neden sen bizi kendi kendimize bırakmıyorsun?
Kalıyorum. Zülal'ın mutluluğu için kalacağım.
Hayır, gideceksin. O benim karım.
Seni istemiyor, duydun.
Karışma. O benim problemim. Defol git.
Nejat! Ne yaptın?
Ben baygınken ziyaretime gelenler oldu mu?
Çok. Ha, bir kadın sürekli telefonla sizi arıyor, sağlığınızı soruyor.
Adını biliyor musunuz? Zülal miydi?
Yok, adını vermedi.
Bir telefon edebilir miyim?
Tabii, numaranız kaç?
557 80 12.
Alo?
Teyze,
Nejat, yavrum, nasılsın? Ziyaretine gelemedim. En kısa zamanda geleceğim. Çok şükür iyi olduğunu öğrendim.
Zülal nasıl?
Zülal de iyi yavrum.
Zülal'le konuşmak istiyorum teyze.
Nejat, şimdi konuşmasan iyi olur. Kendini yorma, bizi düşünme. Hele bir iyice iyileş de.
Teyzem neden Zülal'le konuşmamı istemedi? Zülal ne halde? Ne yapıyor? Neden hiç gelmedi? Yoksa Zülal'den bir felakete kurban gitti.
Senin için de, Zülal için de çok üzgünüm Nejat. İnan üzüntümü anlatacak kelime bulamıyorum.
İyileşiyorum, merak etme. Bazen hastane içinde dolaşıyorum. Yarın doktor dikişleri alacak. Haftaya çıkacağım. Zülal'e ne oldu? Hiç aramadı.
Zavallı kız. Bu felaketi hak etmemişti. Allah hepimize sabırlar versin.
Zülal nasıl?
Lütfen hanımefendi, hastayı fazla yormayın.
Cevap vermedin. Zülal nasıl?
Geçmiş olsun.
Söyle ne olur. Zülal nasıl?
Sen hele bir iyileş.
Anlamıyorum. Zülal. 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 Zülal.
Anılar burada bitiyor.
Sonra ne oldu acaba?
Bilmiyorum. Yarın evine ziyaretine gideceğim.
Ben de geliyorum. Bundan sonra seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Okula da mı beraber gideceğiz?
Anlamadım.
Evet, tahsilimi tamamlamaya karar verdim.
Canım sevgilim.